Ve izâ qîle lehum, onlara denildiği zaman, teâlev, gelin, ilâ mâ enzelallahu, Allah'ın indirdiği şeye gelin denildiği zaman onlara ve iler rasuli, ve elçisine gelin denildiği zaman, galu, dediler ki, hasbuna, bize yeter, ma, o şey ki, vecedna, bulduk, aleyhi, onun üzerinde, abaena, atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey bize yeter dediler. Evelev kâne, olsa da mı, âbâuhum, onların ataları, la ya'lemûne şey'en, hiçbir şey bilmeyen, ve la yehtedûn, ve doğru yolda olmayanlar olsa da mı yine onlar atalarını üzerinde buldukları şeye tabi olacaklar. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, aleykum enfusekum, kendi nefisleriniz sizin üzerinizedir. Yani kendinize dikkat edin, kendinize iyi bakın anlamında kendinize yöneltin bakışlarınızı. La yadurrukum, size zarar vermez. Men zalle, sapan kimse size zarar vermez. Ne zaman? İzehtedeytum, siz eğer hidayete ermiş olursanız, olduğunuz vakit, ilallah, Allah'adır, merci'ukum, dönüşünüz, rücu' merci' ismi zaman, ismi mekan kalıbı oluyor. Sizin dönüşünüz, dönüş yeriniz ve zamanınız Allah'adır. Cemi'an, tamamen, yani hepinizin dönüşü Allah'adır. Feyunebbiukum, size haber verir. Bima kuntum ta'melun, yapıyor olduğunuz şeyleri size o haber verecektir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Şehadetu beynikum, aranızda şahitlik, şehadet gerekir anlamında. İzâ hadara ehadukum el mevt. Birinize, sizden birine ölüm geldiği zaman, hazır olduğu zaman, hinel vasiyeti, vasiyet esnasında, vasiyet anında şahitlik gerekir. İthnân, iki, zeva adlin, iki adalet sahibi kişinin, minkum, sizden şahit olması gerekir. Ev aherani, diğer, min gayrikum, sizin dışınızdan diğer iki kişiden biri, iki kişinin şahitlik etmesi lazım. İn entum darabtum fil ard, eğer yeryüzünde yolculuğa çıkmış iseniz, darabe fil ard demek yeryüzünde yola çıkmak manasına geliyor, yolculukta olmak anlamında. Fe esabetkum, ve size isabet etmişse musibetül mevt, ölüm musibeti başınıza gelmişse, Tahbisune huma, o ikisini hapsedin, yani tutun anlamında, alıkoyun manasında. Tahbisun, haps kelimesi buradan geliyor. O ikisini alıkoyun. Min ba'di salati, namazdan sonra, feyuksimani, o iki kişi billahi, Allah'a yemin eder. Ne diye yemin eder? İnir teptüm, eğer şüphe ederseniz, şüphede olursanız, onlar Allah'a şu şekilde yemin ederler. La neşteri bihi temenen velev kâne zâ kurba ve la nektumu şehadetallah inna izen leminel âthimin. Evet, biz az bir bedele, bir bedel karşılığında akraba dahi olsa bu şahitliğimizi satmayacağız ve Allah'ın şahitliğini gizlemeyeceğiz. Eğer böyle yaparsak biz günahkarlardan oluruz diye yemin ederler. Fe in uthire, eğer belli olursa ala ennehuma, o ikisi üzerine, ikisi istehakka ismen, günah kazandıkları, yani ikisinin günaha düştüğü belli olursa, yalancı şahitlik yaptıkları ortaya çıkarsa, fe âherâni yegûmâni, diğer ikisi onların yerine geçer. Mekamehuma, o ikisinin yerine ikamet ederler. Minellezîne istehakka aleyhim, üzerlerinde hak olan kimselerden, el evleyani, daha yakın olan velilerinden ölene, yani miras bırakan kimsenin velilerinden iki kişi bu yalancı şahitlik yapan kimselerin yerine geçerler. Fe yuksimani, o ikisi bu sefer şahitlik yemin ederler, kasem ederler. Billahi, Allah'a, le şehadetuna ehakku, bizim elbette bizim şahitliğimiz daha haktır, daha doğrudur. Min şehadetihima, o ikisinin şahitliğinden diye. Bu sefer o yalancı şahitlerin şahitliğini bertaraf etmiş oluyorlar bu sözleriyle. Ve ma'tedeyna, eğer biz Haksızlık yapmadık, yani doğru söylüyoruz. Haksızlık yapmıyoruz. Ma i'tedeyna, sınırı aşmadık, aşmıyoruz. İnna, eğer biz sınırı aşmış olursak, izen, o halde öyleyse lemine zalimin, zalimlerden oluruz. Zalike, işte bu edna, daha yakındır. En ye'tu bi'ş-şehadeti, şahitliği getirmeye daha yakındır. Ala vecihiha. Evet. Zalike edna, bu yakındır, daha yakındır. En ye'tu bi'ş-şehadeti ala vecihiha. Veçhi üzerine, şahitliği yerine getirmeleri, yani doğru bir şekilde şahitliği ifa etmeleri, ev veya yekâfu, korkmaları, en turedde eymanün, yeminlerinin reddolunmasından korkmaları, ba'de eymanihim, yemin ettikten sonra yeminlerinin reddolunmasından korkmalarından ve şahitliği doğru bir şekilde ifa etmeleri açısından daha isabetlidir, daha doğrudur. Vettekullah, Allah'tan korkun, vesma'u ve işitin, dinleyin. Vallahu, Allah la yehdil kavmel fasıkîn, fasık topluma yol göstermez.